Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Yeni abonelerim, sizler de hoş geldiniz. Ben Dilek'ten hepinize kucaklar dolusu sevgiler, saygılar olsun. Yine bir kolektif falla, kahve falıyla birlikteyiz arkadaşlar. Önce bir kısa bir hatırlatma yapayım. Ee, özel fal baktırmak isteyenler Instagram hesabım fals nokta aman'dan bana ulaşabilir. Fals nokta aman Instagram hesabı arkadaşlar. Ve WhatsApp telefon numaramda yorumda sabitli kalacak arkadaşlar. İsterseniz e, YouTube'dan da YouTube, e, YouTube'da şu an yayınlanan bu videonun altındaki sabitli yorumdan WhatsApp numarasından WhatsApp'tan iletişime yazılı olarak geçebilirsiniz. Ve falınızı, özel falınızı oradan da isteğiniz doğrultusunda baktırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, niyete dahil olmak isteyen arkadaşlar, niyete dahil olmak için abone olabilirsiniz. Arkadaşlar beğeni yapmak ücretli değil biliyorsunuz. E, emeğe saygı e, doğrultusu üzerinden bir beğeni yaparsınız da bana destek olma adına eğer e, beğeniyorsanız fal bakımımı bir beğeniyi de esirgemezseniz sevinirim arkadaşlar. Şimdi siz şöyle gözünüzü kapatıp çok içten isteyerek her zamanki gibi niyetinizi yapın. Niyete dahil olun. Ben de şu kolektif falda neler çıkacak sizlere söyleyeyim arkadaşlar. Niyetimizi yaptıksa hemen başlayalım. Niyet ettim, beni izleyen izleyicimin, abonemin, beğeni yapanın niyetine olsun. Evet. Arkadaşım bugünlerde işten işe bir ağlaman var. Ama bir sevinçle ağlama yaşamıyorsun. Böyle gideni özlemiş, gideni bekleyip de gelecek mi, gelmeyecek mi, dönecek mi, dönmeyecek mi böyle bir muamma içindesin. Üç tane yolun var. Bu yol senin düşüncelerin arkadaşım, görüyor musun? Bu senin düşüncelerin. Şunu da, şuradan mı gitsem, bu yoldan mı gitsem, şunu mu yapsam? Böyle bir kararsız bir evre içindesin. Böyle sanki net bir karar alıp hemen uygulayan bir kişiyken şu an içinde bulunduğun muammadan çıkamıyorsun. Kendine bir çıkar yol bulamıyorsun. Çünkü bu çıkar yol sana bağlı değil. Yani sen ne yaparsan yap, nasıl yaşarsan yaşa, istersen ağzında kuş tut ama bu çıkar çıkar seninle alakalı değil. Karşı tarafın sana karşı bir atağa geçmesi lazım ki seni bu zor durumdan, bu kararsızlıktan e, kurtarabilsin.
Karşı taraf sana göre çok pasif. Sen kafanı koyduğunu yapan bir insansın. Sonuna kadar peşinden giden bir insansın ki senin aile hayatın şöyle e, yetiştirme tarzında aynen böyle diyeceğim gibi el alem ne der? Neye kalkışsan, neye niyet etsen hep böyle senin önüne el alem, el alem, el alem denmiş. E, artık sen böyle el alemi takmasan bile o çocukluğundan gelen bir e, kulaktan dolma cümle var ya, el alem ne der falanın çocuğu şöyle falanın böyle. E, senin korkuların artık el alem olmuş. Hani on, o el alemden e, bana ne de, diyen sen artık e, el alem için yaşar hale gelmişsin. El alem seni resmen böyle e, kıskaç altına almış. Yani senin hayatını, mutluluğunu engelleyen el alemin e, ne diyeceğine bağlı kalmış. Ama sana göre, senin bulunduğun aile ortamına göre bir el alem var. Ama bu el alem böyle dışta kalıyor. Sen artık şu kafana koyduğun var ya şeyleri yapmaya başlıyorsun. Yani artık el alem gerçekten ne derse desin noktasında elinden geleni yapıyorsun. Ya demezlerse artık anladınız ne demek istediğimi. Ee, şu el alem mevzusu, e, sizin el alem kısmında bir yengeniz var. O yengeniz el alemin başında olan e, dedikoducu bir yenge. Yani onun yanında böyle bir şey olsa da bile söylememeye özen gösteriyorsunuz ki dile düşmemek için. E, kimse size bir şey demesin diye çok fazla laf taşıdığını bildiğiniz için dedikodu yumağı resmen bu yenge. Ama bu yenge e, kardeşinizin eşi de olabilir. Amcanızın, dayınızın eşi de olabilir arkadaşlar. Orta yaşlarda bir yenge, dedikodunun göbeği, e, böyle her şeyi sizi çekemeyen, aslında sizin sadece size değil böyle sizin ailenizi çekemeyen bir yenge bu. E, o yengeye karşı zaten temkinlisiniz. Her şeyi yanında konuşmamaya çalışsanız da sizin iç yapınızda ne var biliyor musunuz mu? Sizin iç yapınızda e, bir şeyi saklayamamak var. Siz böyle Allah'ın bildiğini kuldan niye saklayayım diyen bir yapı, aile yapısına sahipsiniz. Yani çok fazla böyle içten içe psikos yapıp dedikodu değil de böyle saklayan bir insan değil de her şey böyle yüzeysel, olduğunuz gibi yaşayıp olduğunuz gibi konuşan e, bir insansınız. Yani içine şuranız neyse şuranız, dilinizde de o geliyor. Yani böyle onların aslında ne dediği pek umurunuzda değil o an konuşurken, anlatırken, ama sonra duy-, e, duyduklarınıza da pişman oluyorsunuz. Keşke söylemeseydim, keşke anlatmasaydım diyen siz yine o saflığınızda olanı biteni, ne kirli çıkınız varsa ortaya döküyorsunuz, yine pişman oluyorsunuz. Hep anlatıp hep pişman oluyorsunuz.
Hani bu geveze olduğunuzdan kaynaklı değil. Çok saf, çok iyi niyetlisiniz. Yani sizin başınıza gelen iyi niyetinizden geliyor ama sizin bu e, iyi niyetinizden de uslanmıyorsunuz. Hala anlatıp e, kendinizi böyle yıpratmaya devam ediyorsunuz. Ama bu e, kötü kadın Müzeyyen yengenin başında e, böyle kendi ailesi tarafından böyle sıkıntılar geliyor. Bu sıkıntıları siz de duyuyorsunuz ama yani kusura bakmayın ama bir oh da çekeceksiniz. Hani üzülmüş gibi görünseniz de oh iyi oldu diyeceksiniz. Bu da e, görünüyor arkadaşım. Şöyle bir şey var ya, siz böyle bir rüyanızda mı gördünüz, hayalinizde mi böyle bir e, deniz var. Bu deniz sizin aslında huzurunuz demek. Yani bayağı böyle açık, temiz bir deniziniz var. Siz yolculuğa çıkacaksınız demeyeceğim. Sıkıntılarınızdan arınmanızdır bu su, bu deniz. Sıkıntılarınızdan arınıyorsunuz. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Evli olmayan bir kişi ise çok güzel kapısına kısmet var. Çok güzel bir evlilik var. Ee, ama bu çok yakın bir zamanda, böyle çok uzak bir zamanda değil. Ha direkt tarih ver e, derseniz yani bir hafta on gün içinde olacak. Hani net de söylemek istemiyorum. Ne söylediğim şeylerle de e, Cenab-ı Allah şirk koşmak istemiyorum. Bu sadece altıncı his ve şekiller, şekilleri canlandırmakla alakalı bir faldır. Diğer falcılara bu konuda meydan okuyorum açıkçası. Ayrıca böyle içinizde atamadığınız, geçmişinizde yaşadığınız e, sizi yaralayan bir sıkıntınız var. Hani çok geçmiş ama sizin için geçememiş bir sıkıntınız var. Sizi e, oradan çekip kurtaracak bir sevgiye ihtiyacınız var. Yani böyle, böyle nasıl bir sevgi? Anne şefkati, baba sevgisi gibi bir şefkatle e, sizi sevecek bir insana ihtiyacınız var. O insan da çok yakın zamanda karşınıza çıkacak. Son zamanlarda böyle yaşadığınız şeylerde çok emin olamıyorsunuz. Hani onu mu yapsam, bunu mu yapsam, onu bunu yapayım, onu mu desem, bunu mu desem arasında çok fazla zaman kaybetmeye başlamışsınız. Yani hayatınızdan gidiyor bu. Artık yani hata da yapsanız e, yapın. Benim fikrimde, ben istedim, ben yaptım. Yapmayıp pişman olmaktan inan ki daha iyidir. Keşke yapsaydım demekten daha iyidir. Hatalar biz kullara mahsus arkadaşlar. Böyle çok fazla evinize böyle gelip giden bir biri var. Ve şöyle bir şey var. Bir erkek var. Bu da uzun boylu görünen, bacaklarından özellikle uzun boylu görünen, Bir erkek var. Böyle liderlik vasfını kimseye kaptırmak istemiyor. Benim dediğim olacak, benim e, söylediğimi yapacaksınız. Böyle insana, bazı insanlar kan kusturur ya. Aynen size böyle uzun boylu bir erkek, e, aslında size değil, böyle aile içinize kan kusturan bir erkek var. Dışarıda baktığın zaman ağzı var, dili yok bu adamın dersin. Ama evin içinde çok farklı böyle eziyet yapısında bir erkek var. E, bu erkekten de şöyle bir şey var, bir durulma geliyor. Yani böyle e, bayağı zamandır çekmişsiniz onun böyle dediğim dedik çaldım dedik şeyini ama böyle ona da bir durulma geliyor. Yani böyle sanki ergenlik, ergen değil. Sadece ben örnek veriyorum. Hani ergenlik döneminde insanın kaprisleri vardır ya çocukların. Bu kaprislerinden böyle arınıyor. E, resmen böyle dışarıda görünen beyefendi ağırbaşlı kişiliğini koruyor. E, ve bunun da nasıl diyeyim, bir tane çocuğunuz varsa, çünkü ben burada üç kişilik aile görüyorum. Bir huzur ortamını yakalayacaksınız. Yani geçmişe sünger çekiyorsunuz. Aynı kişiyle yolunuza devam ediyorsunuz. Hani dediğim bir çocuk da bir e, üçüncü şahıs da olabilir. Çocuk diye ben söylüyorum ama bu üçüncü şahıs da olabilir. Yani bir huzurunuz, e, muradınız yerine geliyor sevgili izleyicim. Yani böyle sıkıntıları geride bırakıyorsunuz. Bakalım tabağınız ne diyor? Tabağınızda ne var biliyor musunuz? Her şeye şüpheyle bakan, kimseye güvenmeyip ama her şeyi, her şeyini anlatan. Yani siz böyle yüreği ortada bir insansınız. Yani böyle ama dobra olmaktan da korkan, insanları kırmaktan, incitmekten, üzmekten korkan bir insansınız ama hep de üzülen, kendini yalnız hisseden e, sizsiniz. Hep yalnız böyle, yani kalabalık içindesiniz. Çok çevreniz var ama böyle e, her şeyinizi anlatıyorsunuz ama anlattığınız için içinize atmıyorsunuz. Her şeyiniz ortada. Ama sizin ortaya bıraktığınız şeyler e, size iyi gelmiyor. Birazcık böyle bir şey, e, nasıl diyeyim, siz yapmak istediğiniz şeyi tam olacakken birilerine anlatıyorsunuz. O olacak şey olmuyor. Çünkü nazara geliyorsunuz. O yüzden bir şey tam olmadan, netlik kazanmadan, adı konulmadan kimseye anlatmayın. Çünkü hayatınız boyunca anlattığınız böyle tam olacakmış gibi giderken olmayan, geri dönen evlilik olur, çocuk olur, ev olur, alacaksınızdır. Olmamış, geri tepmiş. O yüzden her şeyinizi tam olmadan, adı konulmadan, o evin tapusu elinize geçmeden, o çocuk kucağınıza doğmadan, o evliliği yaşamadan E, direkt böyle yani o duy, evleneceksiniz, yani davetiye dağıtırken duysun insanlar sizin evleneceğinizi. Yani istemeye geldiler, şöyle oldu böyle oldu diye anlatmayın. Çünkü yıldızınız çok düşük. Yıldızınız çok düşük olduğu için yani insanlar pat diye alıyor sizden. Çok fazla nazara geliyorsunuz. Nazara geldiği zaman da bu olmuyor. Eğer bu falımı dinleyen izleyicimin çocuğu yoksa çok yakın zamanda bir bebek müjdesi var arkadaşım. Kundakta o bebek görünüyor ve müjdeli haberi oluyor ve ay üzerine doğuyor ve sıkıntılarından e, gün ve gün ayrılıyor. Bu çocuk da aslında e, ikiz, ikiz olma olasılığı çok yüksek arkadaşım. Yani o beklenmeye değecek. Ama bu çocuk tabii ki e, şöyle hesaplayayım. Çocuk beklemiyorsanız müjdeli haber alacaksınız. Bu kolektif bir faldır. Çocuk rüyada da görülse müjdeli haberlerdir. Her şeyin yoluna gideceğidir. Bu falınız çok güzeldi. İnşallah daim olur. İnşallah hep mutlu olursunuz. Ben Dilek'ten bu kadardı bu fal. Umarım dileğiniz çıkmıştır. Umarım istedikleriniz olur. Umarım istediğiniz gibi anlatmışımdır. Memnun kalmışsınızdır. Tekrar diyorum. WhatsApp, telefon numaram e, bu paylaşımın altındaki yorumda sabitli olacak. Ama ben WhatsApp'ta şey yapmak istemiyorum, numaramı da vermek istemiyorum diyorsanız Instagram hesabımdan fazaman nokta yazıp da bana ulaş, ulaşmanız mümkündür. Ben Dilek'ten hepinize sevgiler, saygılar olsun arkadaşlar. Tekrar yeni gelen abonelerim, hoş geldiniz. Umarım siz de memnun kalmışsınızdır. Ee, o beğeni yapan elleriniz dert görmesin. Cenab-ı Allah ayağınızı taşa değdirmesin. Dilerim hep mutlu, huzurlu e, yuvanızda olursunuz. O dile, ne diliyorsanız Allah'tan, siz onun peşinden koşmadan kapınıza gelsin. Cümleten Allah'a emanet olun. Bir dahaki falda görüşmek üzere. Hoşça kalın.